Selam arkadaşlar, Amcaoğlu kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugün panorama çekeceğiz ama standart bir panorama çekmeyeceğiz. Aynı karenin üzerinde aynı şahıs birden çok kez çıkacak. Bakalım bunu nasıl yapıyoruz? Bir deneme yapalım. Şimdi anlatıyoruz size. Evet arkadaşlar, şimdi objemizi tanıştırayım bu arada. Altuğ Erdemsoy. Panorama ayarını yaptıktan sonra daha başlatmadan önce ekranın sol alt köşesini sıkıştırıyoruz. Ve panorama çekim butonuna basıyorum. Ve hafif kaydırıyorum ve bekliyorum. Altuğ arkamdan dolanıyor. Bir tur attıktan sonra görüntüye çıkmıyor. Bekliyor ve hareketini yapıyor. Ve ben yavaş yavaş Altuğ'u yaptığı hareketle beraber tarıyorum. Ve görüntüden Altuğ çıktıktan sonra bir daha koşuyor. Yine aynı turu yapıyor arkamdan. Ve hareketimizi tamamlıyoruz. Yine ben tarıyorum Altuğ'u. Ve görüntüyü dondurduktan sonra Altuğ yine kalkıyor.
Yorucu bir iş arkadaşlar.
Tabii birazcık pazar sporu oluyor. Ve dur. Orada dur. Hareket görelim. Oy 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 oy. Devam. Taramayı yaptı. <laughs> Şu tarafa. Dur. Başka hareket görelim. Ve görüntüde yok Altuğ. Şimdi az önceki yaptığı hareketi telafi ediyor. Ve son turu yapıyor. Tam şu ağaç hizasında, görüntüye çıkmıyorsun orada. Biraz daha bu tarafa. Tamam. Ve hareket görelim. Bitti. Evet arkadaşlar. Altuğ'un bu turunu tamamladıktan sonra karenin üzerinde Altuğ'u bir tane tasvip etmediğimiz bir hareketinden sonra ben tabii o görüntünün üzerine her zamanki gibi çiçek koyacağım. 180 derecelik bir turumuz var. O turu tamamlarken ilk karede Altuğ'u görüntüye alıyoruz, tarıyoruz, bekliyoruz. Arkamızdan o turu tamamlayıp kareye çıkmadan bir sonraki turda bekliyor. Yine tarıyoruz ve yine bekliyoruz. Ve bunu böyle defalarca yapıyoruz. Özellikle pazar günü spora çıkmak isterseniz mutlaka tavsiye ederim. Gerçekten yoruyor. Biz nefes nefese kaldık.
Evet,
Ve bu yorucu çekim sonrasında tabii ki çektiğimiz fotoğrafları sizinle paylaşacağız. Arkadaşlar gerçekten tavsiye ederim. Çıkın evinizden, bunu deneyin. Muhteşem eğleneceksiniz. Şahsen ben çok eğlendim.
Kimse kötü gözle de bakmıyor.
Kesinlikle. Bir şey diyor musun? Bir şey ekliyor musun?
Ekleyeceğim bir şey yok.
Süper.
Teşekkür ederiz.
O zaman Bu haftalık panorama videomuzdan, panorama çekim videomuzdan bu kadar. Eğer videomuzu beğendiyseniz biz Altuğ'yla tabii ki birazcık spor yapmış olduk. O tabii ki hazırlıklı geldi. Ben çok fazla hazırlıklı gelmedim. Videomuzu beğendiyseniz videonun altına yorum yapın, sorular sorun, deneyin. Denediğiniz videoları gerçekten merak ediyoruz. Bana mail atın. Ben de bir sonraki videolarımda paylaşayım. Kendinize iyi bakın. Bu haftalık bizden bu kadar. Hoşça kalın.